Ümit girme.
Kamu kurumlarımızdan faydalanıyoruz. Sayın Valim, bir de daha önce burada AFAD'da e, teorik eğitimler, AFAD İl Müdürlüğü'nde
Pardon abim. Gel. Evet evet.
Evet, AFAD'da var ya, burada yapıyorlar. Evet, eğitim merkezi.
Tüm sınavlar.
Ardından da burada yaplama kartı var. Dolayısıyla genelde kazada götürülüyor. Gaziantep'te arama kurtarma ekipleri eğitimini verip ondan sonra kademe kademe ilerliyor. Şu anda da burada Birden olan ulusal ya da uluslararası ekipler burada hangi eğitim yaptığını bilmesi lazım Sayın Valim. A bir A seviyesi Sayın Valim. İlk seviyesi var. A S R ilk seviyesinde.
Hepimizin bildiği üzere ülkemiz çok çeşitli afetlerle karşı karşıya kalabiliyor. Sadece depremi, taşkını, seli değil, onun dışında bildiğimiz afetlerin dışında da işte trafik kazalarına müdahale gibi veya işte dağda mahsur kalan insanlar gibi birçok olaylarla karşılaşabiliyoruz. Bu noktada da bu insanlarımıza profesyonel müdahale çok önem arz ediyor. AFAD'ımızda, ilimizde böyle güzel bir eğitim merkezi yaparak, ilimize güzel bir eğitim merkezi kazandırarak e, profesyonelleşme noktasında destek verecek. Arkamda da birçok e, arama kurtarma ekibimiz var. Yeni ekiplerimizi de burada eğiteceğiz. Hem teorik eğitimlerimizi vereceğimiz bir konteynerimiz var. Yanında bir yaşam konteynerimiz var ve uygulamaları yapacağımız e, yerler oluşturulmuş durumda. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Büyük İstanbul depremi söylentileri diyelim. Biz e, temennimiz olmaması yönünde ama e, böyle de bir gerçek var. Buna da hazırlık yapmamız gerekiyor. seksen il, İstanbul'un dışında seksen il, İstanbul'un ilçeleri seksen ile paylaştırıldı, görevlendirildik. Biz de Bayrampaşa İlçemizin e, sorumluluğu bize ait. Bu noktada da arkadaşlarımız, il müdürümüz başkanlığında bir ekibimiz Bayrampaşa'ya gidip orada çalışmaları yapacaklar.
Bu hafta da zaten gideceğiz.
Kaymakamımızla, belediyemizle ve e, bu süreçte görev alabilecek valiliğimiz başta olmak üzere bütün ekiplerimizle bir e, değerlendirme çalışması yapacaklar. Ama her zaman riski görerek önlem almak hayat kurtarır. E, bu noktada biz çalışmalarımıza başladık.
Biraz daha çıkalım mı?